Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerince üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Yoktan var eden, varlığından haberdar eden Muhammed Mustafa'ya bizi ümmet eyleyip dini celil-i mübin üzerinde sabit kadem edip eşref-i mahluk olarak yaratan Rabbimize hamdolsun. Evet değerli kardeşlerim, bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın ruhu paki hallerine, ehl-i beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şüheda Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemize, dünyamıza metul olan ehli tevhidin ruhlarına, hasreten şu garibin sohbetini dinleme zahmet meşakkatinde bulunan kardeşlerimizin berzak aleminde bekleşen, başta ana baba olma üzere bütün geçmişlerimizin sevdikleri ruhlarına, affı mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi. Sıratal. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'in zünubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Evet değerli kardeşler, mübarek vakitler. Ayet-i Celile Müzzemmil Suresi altı. Mevlamız şüphesiz gece ibadetinin etkisi daha fazla. İnne neşiyetel leyl, gece neşe vardır diyor. Neşe. Gece ibadette muhakkak neşe vardır. Neşe nedir? Etkisidir, rahmettir. Gönüllere, kalplere sirayetidir. Bu ibadet, ibadetteki sözler ise daha düzgün ve açıktır. Mevlamız Allah Azze ve Celle bu olayları tarif ediyor, bize anlatıyor, bize öğretiyor, bize talim ediyor. Bunun için Müzzemmil suresine ne diyoruz? Kur'an-ı Azimüşşan Cebeli Nur Dağı'nda Hira mağarasında İkra bismi rabbikellezî halak halakal insane min alak İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insane mâ lem ya'lem birinci gelen vahiy. Nun vel kalem ikinci gelen sure ve arkasından Müzzemmil suresi. Üçüncü gelen sure. Dördüncü Müddessir suresi. Ey örtüsüne bürünen peygamber kalk tebliğ et. Üçüncü surede ise Allah Azze ve Celle gece ibadetini bize tarif ediyor. Kur'an'ı tertil üzere tarif ediyor. Bir kısmında, biraz fazlasında, yarısında daha fazlasında ibadete bizi çağırıyor. Bunun için bu surede şüphesiz gece ibadetinin etkisi daha fazla. İnne neşiyetel leyl diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de. Ebu Hureyre kendisine Rabbim razı olsun. Sahabe-i ikram efendilerimizden, Sadat-ı ikram efendilerimizden, ana baba bütün geçmişlerimizden ebeden razı olsun buyurdular ki <clears throat> Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Yüce Rabbimiz her gece gecenin son üçte biri kaldığında dünya semasına iner. Rahmet nazarıyla bakar ve şöyle der. Bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Değerli kardeşlerim, birinci talep nedir? Dua. Bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Bunun mahiyeti dua geniş bir şekilde tarif edilmiş. Benden bir şey isteyen yok mu? Ona vereyim. İkinci olayda istek ve arzusu olan yok mu? Üç, benden mağfiret dileyen yok mu? Onu bağışlayayım. Evet, üçüncüsünde de mağfiret dileme var. Burada rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'nin bakın her gece istisnasız her gece seher vaktinde dünya semasına rahmetiyle tecelli edip bizzat Mevlamız bu soruları sorduğunu söylüyor. Devamında diyor ki mahiyetini tarif edemeyeceğimiz bir şekilde, bu niye Allah Resulü bu kelamı kullanmış? Yaratılanlar yaratılanı tarif edemez. Küfüv, dengi yoktur. Haliyle tarifte zorlanıyoruz. Tarif edeceksek neyle tarif edeceğiz? Yaratılanlarla. Gördüğümüz Allah'ın yarattıklarıyla Allah tarif edilemiyor. Çünkü Allah'ın dengi yok. Yarattıkları arasında denk. Değerli kardeşlerim, Hadis-i şerifte rahmet Peygamber aleyhissalatü vesselam, evet aziz ve celil olan Allah'ın kuluna en yakın olduğu vakit gece sonlarına doğru olan vakittir. O saatlerde Allah'ı ananlardan olmayı istersen bunu yap. Kuşkusuz o vakitlerde kılınan namazlarda melekler hazır bulunup şahitlik yapar. Değerli kardeşlerim, burada meleğin şehadetiyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de sabah namazı kaydı var. Efendimizin ise seher vaktindeki kaydı var. Yani Kur'an'da melekler sabah namazında şahitlik yapar. Efendimiz gece namazında da şahitlik yapar diyor. Bir ayet bir hadiste tarif edilmiş. Buradaki olay nedir? Yani biz gündüzün meşgalemiz var, sıkıntımız var, açmazlarımız var, problemlerimiz var ama hani gecede ayrı bir alem var. O gece alemi, gece alemi meleklerin, ruhların ve manevi davette hazır olabilenlerin toplandığı, buluştuğu, görüştüğü, manen müşahede edilen vakit dilimi. Allah'ın rahmetinin, cemalinin tecelli ettiği bir vakit. Bundan dolayı ne diyoruz? Değerli kardeşlerim, bu vakitte dikkat diyoruz. Mümkünse her gece, belki içinde bulunduğumuz Temmuz Ağustos'ta zorlanabiliriz ama Eylül'dan sonra, yani Eylül başı veya ortası gibi ve en geç Ekim başı gibi Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyerek başlarsak gece ibadetini bu ecir ve sevaba ulaşanlardan olmayı da Rabbim bizlere inşallah nasip eder diye dua ediyoruz. Malum bu akşam Cuma akşamı kardeşlerin okudukları Yasinler var, Tabarikeler var, Tevhidler var, salavatlar var. Kısa bir dua yapalım inşallah. Ve ahire davan elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme rabbana atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillah tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'in fil ardı ve la fis semâ ve huves semû'ul alim. İlahi ya Rabbi, yaptığımız dualarımızı, istiğfarlarımızı dergâh-ı izzetinde, uluhiyetinde kabul eyleyip rıza cennet cemale vesileyle. İlahi ya Rabbi, haseten ya Rab, kardeşlerimizin okudukları Yasinleri, tebarekeleri, tevhidleri, salavatları, yapılan duaları, istiğfarları dergâh-ı izzetinde, uluhiyetinde kabul eyle. Ya Rabbi rıza cennet cemali, affa mağfireti, iki cihan saadetine, dünya uhrevi maddi manevi sıkıntılarımızın defi refine vesileyle. Kur'an'ı bir hayat, Muhammedi bir ahlak üzerinde yürüyebilmemize vesileyle.
Ya Rabbi sen bize acı, sen bize merhamet et, sen bize affeyle, sen bize rızıklandır, sen bize sıhhat ver, sen bize huzur ver, sen kalplerimizi birleştir Ya Rabbi. Kalplerimizi dini celil mübin üzerinde sabit kadem eyle. Bizi bize, bizi nefse bırakma Ya Rabbi. Bizi şeytana oyuncak edecek halde zayıf bırakma Ya Rabbi. Ya Rabbi bizi dünya derdiyle dertlenip de seni unutan, senin de unuttuklarınlar arasında nefsiyle baş başa bıraktıklarından, şeytana musallat ettiklerinden, dar bir geçim verdiklerinden bizi hıfz eman al Ya Rabbi. Bizleri koru Ya Rabbi, bizleri acı Ya Rabbi, bizler zayıfız Ya Rabbi. Ya Rabbi dua bekleyen kardeşlerimiz var. Hastalar şifa, dertler deva, borçlar eda, murad olan muratlarını ikram, korktuklarımızı umduklarımıza nail eyle. Ya Rabbi nefsimize, neslimize rahmetinle ıslah, geçmişlerimize rahmet, geleceğimizi Kur'an ve sünnet üzerine dahil ve daim eyle. Ya Rabbi hatimleri, tevhidleri, yasinleri, tebarekeleri, salavatları, dualar, istiğfarları okuyup da dua bekleyen kardeşlerimizin dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, nefsi, nesli bütün sıkıntılarını halli asan eyle. Razak isminle rızıklarını helalından bol bereket, vücutlarına sıhhat, afiyet, hanelerine huzur ve saadet ikram eyle. Ya Rabbi, ilahi yavrularımızı salih ve saliha namaz ve Kur'an ehli yetiştirebilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bizi dini celil mübin üzerinde sabit kadem olan halakadan ayırma, sıddık ve salihlerle beraber eyle. İlahi Ya Rabbi, hasreten bu vatana, bu millete, bu dine hizmet eden kardeşlerimiz hizmetlerinin kabul ve devamını, hıyanet halinde olanların hile, desase ve plan ve projelerin başlarına makus eyle. Ya Rabbi, bizleri murad ettiğin kul olarak devam etmeyi, Resulullah'a muhabbet ile ümmet olup devam etmeyi, fedakarlıkla Ya Rabbi dini celil-i mübin İslam'ı yaşayanlar olmayı bizlere nasip eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, hasreten namazdan, Kur'an'dan yoksul olan kardeşlerimize hadi sıfatınla onlara da namaz, Kur'an ikram eyle. Yavrularına.